Patron, her şey bu Seyfi yüzünden oldu. Asker bulamadı. Bir de peşinde ta buraya kadar getirdi.
Ne yapayım Çeto? Keseyim mi onu?
Çok açık patron. Bu adam
Bu adam hain olamayacak kadar aptal ve saf bir adam. Ama yanımda kalacak. Neden biliyor musun?
neden, ne iş yapıyor ki?
Birkaç haftaya kadar ana kampı kurduğumuzda bir sürü adamlara ihtiyacımız olacak. Ölüme yollayacağımız adamlar. Eylem yaptıracağımız, askerin, polisin önüne süreceğimiz, boynuna bombayı dolayıp uyuşturucu enjekte edeceğimiz, canlı bomba yapacağımız adamlar. O adamları nereden bulacaksın Çeto? Suriye'deki, Irak'taki o Kürt köylerini bir dolaşsana. Saraybosna'da bir sürü boşnak öldüren bir Sırp. Onlardan çocuklarını istese verecekler mi sanıyorsun? Bir denesene. Ama o alabilir. Bu yüzden yanımıza kalacak.
Tamam patron. Sen ne dersen o. Peki, ne yapacağız?
Benim stratejim doğruydu. Cortez yanıldı ve öldü. Böyle olacağını biliyordum.
Ne biliyordun?
Albay hayatta kaldığı sürece bizim rahat etmemiz mümkün değil. Albay ortadan kalkmalı. Ortalık yatışır yatışmaz Türkiye'ye geçeceğiz. Ankara'ya.
Tamam patron. Tamam.
Ben hepinizden çok özür diliyorum. Bakın gerçekten tüm kalbimle özür diliyorum. Bu acıyı yaşamak zorunda olduğunuz için sizlerden ayrı ayrı özür dilerim.
İbrahim Bey lütfen. Ne demek istiyorsunuz söyleyin.
Bakın tüm bunlar benim planımdı ve bir sorumlu varsa o da benim zaten. Ama bunların yapılması gerekiyordu. Sizin televizyonda, radyoda bu haberleri dinlemeniz ve bunu yaşamanız maalesef gerekiyordu.
Albayım, lütfen. Yeterince acı çektik.
Yüzbaşı Kaan ve Haydar, Astsubay Bayram.
Komutanım Allah aşkına ne olursunuz. Biz zaten onların şehadet haberlerini aldık.
Bakın,
Albayım, çocuklarımın naaşını getirdin mi? Ben onların helvalarını karacağım şimdi. Çocuklarımın naaşı nerede? Gözünü seveyim.
onlar yaşıyorlar.
Yaşıyorlar mı?
Ne?
Onlar yaşıyorlar ve eve dönecekler.
Gerçekten.
Evet.
Yaşıyor.
Yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar mı? Aslanım yaşıyorlar dedi. Allah'ım ya. Allah'ım sana şükürler olsun.
Kubilay kaldırın kaldırın.
Nasıl oldun Bayat Baba?
İyi komutanım. Ya biz iyi oluruz da ben bizim çocukları düşünüyorum ya. Şu anda kim bilir ne durumdalardır ha.
Hiç sorma ya. Al benden de o kadar. Yemin ediyorum sabahtan beri aklımdan çıkmıyor. Çürük diş gibi aklımda.
Kopuz baba haber vermiştir herhalde onlara ya.
İnşallah.
İnşallah.
Ya o değil de bu saatten sonra gerçekten şehit falan düşersek kimse bize inanmayacak.
Aynen.
Ya komutanım.
Hı.
Ya kusura bakmayın da. Ya böyle bir durumda bile bunu nasıl konuşabiliyorsunuz ya? Çok tuhafsınız. Yemin ediyorum çok tuhafsınız ya.
Sen konuşmadan kirpi katili. <laughs> Karargaha dönelim. Yemin ediyorum herkese anlatacağım. Kutalmış Paşa'ya bile söyleyeceğim.
Ayıp ya, ayıp. Ayıp.
Lan Bayram Bayat ya, sen ne midesiz bir adammışsın ya. Ne midesiz bir, ne garip bir adam çıktın sen ya. Ha? <laughs> Kirpi yemiş herif ya.
He, çok komik. Çok komik ya. Senin de alacağın olsun Yörük baba.
Ulan
Ya kirpiyi mirpiyi yedirdin bize.
o kadar koyunun arasında.
Hoppa.
Ya bunlar nereden çıktı şimdi ya?
Bozok baba geri bas.
Durum ciddi Yörük.
Ay benim yörük dedem.
Çeviriyor bu şerefsizler bizi.
Pis yerde yakalandık. <clears throat>
Komutanım kim bunlar?
Amerikan Özel Güvenlik Şirketi Bayram. Cortez ve saz arkadaşlarının paralı köpekleri.
Kaç kişi sayıyorsun?
Üç araba. En az on iki kişi.
Sıvışacak durumumuz da yok Bozok, ne yapacağız?
Komutanım siz gidin. Bakın ben onları tutarım. Gidin siz.
Üzerlerine sürsek?
Olmaz.
Komutanım siz gidin ya.
Araziye.
Orada avantaj onlarda olur. Olmaz.
Komutanım.
Bayram.
Bayram. Geliyorlar.
Hey, Turks! Get out of the vehicle right now! Hands on your head right now! Hey, hey, hey. Turks falan diyor ya. Nasıl uyuz oluyorum bebeğe? Böyle gideceğim, böyle ağzının ortasına bir tane koyacağım. Amele balgamı gibi yapışacak.
Vallahi beyler ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu itlerin eline düşmem. Selver anamla Yıldız bacım beni Guantanamo adasında arasınlar istemem ben yani.
Ay ağzın bal yesin. Al benden de o kadar.
Komutanım, bunlar bizi çapulcu takımıyla karıştırıyor ha. Sen ne diyorsan o. Ben de bunların eline falan düşmem.
Eyvallah Bayram Bayat. Yapılacak tek şey var. Madem Tahtalıköy'e gidiyoruz, yanımızda da bu itlerden olabildiğince fazlasını götüreceğiz. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun erenler.
Biz kendimizi şu kayalığa atalım. Gelsin bizi oradan söküp alsınlar bakalım alabiliyorlarsa. Kurtlar kafanıza eğin. İt sürüsü üstümüze gelecek.
Yörük baba, iyi misin?
Yaralı mısın Yörük?
Baba bu bana bir şey yapmaz. Durdurmaz beni, basalım.
Ulan ne yağdırdı şerefsizler be. Komutanım.
Evlat.
Yoğun ateş altındayız, tekrar ediyorum. Yoğun ateş altındayız komutanım.
Ne diyorsun sen evlat? O hatta terörist unsur yok ki, kiminle çatışıyorsunuz siz?
Amerikalılar komutanım, Amerikalılar.
Bana iyilik etmiş olursun. Çek tetiği.
Kuzgun bir aptal Pia. O mankafa biri olmasaydı seni sevmezdi. Bana gelince ben senden nefret ediyorum. Ve sana daha fazla katlanmaya hiç niyetim yok.
Pia iyi mi?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Roza, şakanın sırası değil. Pia hayatta değil mi? Cevap versene Roza.
Evet. Hayatta.
Güzel. Yarın Ankara'da olacağım. Onu ayakta tut. Çünkü albay için ihtiyacım olacak. Beni anladın mı?
Tamam.
Roza. Yarın görüşürüz.
Yarın burada olacağım. Ve sanırım sen, Kuzgun ve Albay son bir dans yapacaksınız Pia.
Bayram. Bayram. Kirpiyi unut. Kolum sar. Unut kirpiyi.
Asıl kirpiyi sen unut komutanım. Kimseye söylemek yok. Söz ver.
Bayram Bayat adamı öldürme ha.
Merak etme komutanım, merak etme.
Bu kadar mısınız lan, bu kadar mı? Bize yetmez.
Allah kahretsin. Yörük Haydar, ben senin çenenin bağını seveyim lan.
Ne oldu lan?
Ne oldu al? Sımav roket atar. O oldu. Sımav mı komutanım? Ha sımav. Beyler. Bu kayalar bu roket atarı tutmaz. Kemerleri bağlayın uçuyoruz. Saklayın lan kafaları, sakla!
Oğlum acayip heyecanlıyım lan. Kalbim küt küt atıyor lan. Bak elini koy. Bak görüyor musun bak nasıl atıyor. Tak tuk tak tuk tak. Sanki bir darbukacı oturmuş böyle dokuz sekiz ritim atıyor. Böyle bir şey yok.
Komutanım telefon.
Lan haber geldi. Haber geldi. Haber geldi.
Doğan.
Emredin komutanım.
Nereye?
Haber geldi galiba komutanım.
Evet, bence de haber geldi.
E, gitmeyecek miyiz komutanım? Öğrenmeyecek miyiz ne oldu ne bitti diye?
Yok, biz gitmeyelim. Haber geldiyse komutanlarımız da gelmek üzeredir. Bence biz onlar için hazırlık yapalım, olur mu?
Emredersiniz komutanım. Ne yapalım komutanım?
Mesela ikramlar hazırlayalım. Eminim sen bulursun bir şeyler.
Bende komutanım. Hiç merak etmeyin, o iş bende komutanım. Emredersiniz.
Süleyman Türkmen.
Serdar, evlat hemen hareket etmeniz gerekiyor.
Hazırız biz komutanım, araçlar da hazır. Ayrıca bir sağlık ekibi de bizimle birlikte.
Üsteğmenim, adamlarımız çatışıyor.
Komutanım.
Ben karargaha geçince seninle irtibata geçeceğim tekrar. Ama siz gelen helikoptere binin ve bir an önce hareket edin. Tekrar ediyorum. Hemen hareket edin üsteğmenim. Koordinatlar size havadayken verilecek.
Emredersiniz komutanım.
Evlat, kaybedecek hiç vaktimiz yok. Bir saniyemiz bile.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım ne oldu? Kötü bir haber mi var?
Arkadaşlar hemen helikoptere.
Hadi oğlum hızlan biraz. Bir an önce karargaha varalım.
Emredersiniz komutanım.
Yörük. Yörük kalk lan. Kalk ensemizdeler, kalk yörük. Yörük uyan lan uyan. Bayram Bayat.
Lan! O kayaları size yediririm lan! Yediririm o kayaları!
Yörük kapısını yörük bayramı uyandır.
Lan bana, bana kimse roket atamaz! O roketi alır var ya, ağzına sokacağım o roketi!
Lan yörük saçmalama, bayat uyandır bayatı.
Ne? Ne?
Bayram uyandır!
Ne?
Bayram! Lan kalkın lan kalk!
Bayram!
Kalkın lan kalkın!
Bayram!
İkinci. Aha.
Siz hepiniz, biz Türk.
Yörük bayram. İki kademe çekiliyoruz. Arkadaki kayaya iki kademe çekiliyoruz. Önce siz, ben sizi koruyorum, sonra ben. Anlaşıldı mı? Uçun! Uçun!
Bayram!
Ben de.
Bayram!
Aha.
Sıra bizde dadaş.
Ben de komutanım.
Bozok! Fırla!
Bana bak. Roketçi görürsen indir, tamam mı? Bir şansı daha olmasın.
Babalar, ben çift görüyorum, hepsinden iki tane var. Kafama kaya düştü benim, kaya.
Lan o zaman neyi görüyorsan ikisini de vur. Hadi.
<laughs>
Ne yaptınız?
Helikopterdeler komutanım.
Oturun çocuklar. Tim komutanıyla görüştür beni.
Emredersiniz komutanım. Üsteğmenim, komutan arz ediyorum.
Üsteğmenim.
Emredin komutanım.
Üsteğmenim. Adamlarımız çatışıyor. Vaktimiz daralıyor. Bir an önce oraya varmanız lazım.
Komutanım elimizden geldiğince teröristlere yakın bir noktaya iniş yapacağız.
Bu sefer karşımızdakiler teröristler değil, Amerikalılar.
Amerikalı mı? Anlaşılmadı komutanım.
Amerikalılar. Adamlarımız onlarla çatışıyor Üsteğmenim.
E, komutanım bu durumda biz.
Her kim olursa olsun Üsteğmenim. Üç adamımızı oradan alın. Silah kullanma konusunda tam yetkilisiniz. Adamlarımızı oradan almak için ne gerekiyorsa yapın. Anlaşıldı mı Üsteğmenim?
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.